Oğuzhan Yılmaz oyun kurmak istiyor kendi aralarından. Gölcükspor. Tribünlerin desteğiyle bir topuk pası. Faul bekliyor. Hakem devam dedi. Bir kez daha. Şimdi on dört numara forması Emirhan. Emirhan. Emirhan attı. Tayfun. Tayfun. Tayfun içeri doğru kaldırdı. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Tayfun. Tayfun. Kaleye paralel gitti. Oyun alanında kontrol edecek mi Yusuf? Kontrol etti. Bir kez daha. İçeriye bir kafa. Kaleci büyük ve gol! Bakalım erken cevap gelebilecek mi? beşinci dakikadayız. Penaltı noktasına doğru. Orada Doğu Gücü savunması uzaklaştırdı. Bir kez daha atak tazelemek istiyor Gölcük. Atak devam ediyor. İçeriye doğru. Offside bayrağı kalkmadı. Ile ilgili herhalde. Dördüncü hakem şimdi orada uyarıları bildiriyor. Kendi aralarından on yapmak istiyor Akın. Olcay. Olcay doldurdu içeriye bakalım. Ceza alanı dışına doğru bir şut. Mükemmel bir top direkte patladı.
Alperen rahat bir şekilde Emrah'ın önünde topu alıyor. Şimdi hemen Anılcan. Yusuf geldi ancak bir top kaybı. Kontratağa dönüşüyor Emrah. Hemen onun önünde dönerek vurabilir Furkan.
Kulese direkten dışarı.
Bakalım ne olacak şimdi? Özellikle orada Yusuf Tosun kornere çıkan topu Anılcan da ileri doğru çıkmıştı. Yüksek bir orta geldi. Defanstan döndü. Emirhan'ın yaptığı hareket taban olunca bakalım ne olacak şimdi? Özellikle orada Yusuf Tosun kornere çıkan topu Anılcan da ileri doğru çıkmıştı. Yüksek bir orta geldi. Defanstan döndü. Emirhan'ın yaptığı hareket taban olunca ve ilk sarı kart çıkıyor karşılaşmada.
on dördüncü dakika.
Birinci bölgede serbest atış hazırlığı için müsabakanın hakeminin düdüğü bekleniyor. Sporcu dışarı çıktı. Burak Toker. Şimdi oyun başladı.
Ani atak şansı şimdi. Bir şut dışarıya. İstiyor Gölcük takımı. Dörtlü savunma ve onların önünde on numaralı formasıyla Çetin Turan karşıladılar rakibini. Şimdi penaltı noktası üzerine geçmedi. Eylem oynama Cabir'e verdi. Cabir'in bir topu direkten dönmüştü. Offside bayrağı kalkmadı.
Serbay. İçeri altı pasörüne hakem devam dedi. İçeride beş, iki, dört, altı Gölcük Sporlu, bir de Raif var. Tüm haklarıyla kendi yaralarında, hatta kendi ceza alanında diyebiliriz. Paslaşarak kullanıldı. Çalışılmış bir pozisyon, korner. Futbol severler ön direk çalışmalarından nefret ediyormuş kornerlerle ilgili.
Şimdi spor literatürüne baktığımız zaman özellikle ön direkler tehlikeli. Sol tarafta şimdi elli numarasıyla Yusuf topu aldı. Tekrar bir verkaç var orada. Kaptan yerde kalıyor. Çetin'in yaptığı harekete faul dedi. Yerde kalan Raif. Şimdi hızlı başladı.
Oğuzhan.
Oğuzhan sağ tarafta Çetin. Kademeye geldi ancak sağ taraftan çok fazla gidiyor. Şimdi orada Burak Toker ortasını yapıyor. Arka planda kafa vurursa tehlikeli. Kademede yerde kalıyor Anılcan.
Şu an itibariyle dörtte birlik bölümü geride kaldı. Akın. Akın. Şimdi araya giren oyuncu Hakan. Gönderdi defans. Şut şansı vermedi. Şimdi ani atak şansı olur mu? Ebu Bekir. Ebu Bekir. Akın karşısında. Ebu Bekir uzak köşede top isteyen arkadaşı var. Bakalım kime verecek? Ebu Bekir yerde son anda müdahale. Muhammed Ali. Şimdi Hakan. Kaptan. Şöyle bir eksen etrafında döndü kaptan. Burak. Burak bir kez daha gidiyor. Faul.
Ebu Bekir gidiyor şimdi. Offside yok. Devam ediyor. Sağ taraftan Tayfun Bebek kendini gösterdi ancak top yükseldi. Emirhan tekrar Ebu Bekir uzaktan şut düşüncesi sol taraftan az farklı dışarı gibi iki takım da zaman zaman kale önlerinde on sekiz üstünde çok önemli ataklar geliştiriyorlar. Ve şimdi Serbay Yağız sol taraftan karşısında Muhammed. Muhammed şöyle bir fake attı. Kaptan orada geldi. Kaptan Kadir ve mücadelesi. Kaptan araya girdi. Emirhan'dan önce kademe. Tekrar kaptan. Kaptan Burak topu aldı şöyle ekseninde bir dönüyor. Sol tarafında Yusuf var. Yusuf'u topla buluşturdu. Sağ tarafta Ebu Bekir, Burak ve arka planda Tayfun. Tayfun uzaktan şutu. Daha öncesinde offside atak tazelemek istiyor. Her iki teknik direktör de ayakta ve kulübelerin önünde takımlarına direktif vermeye çalışırlarken şimdi Cabir topu sağ taraftan aldı. Önüne orada Serbay geldi. Sağ tarafta Burak.
Bu arada korner mi kale vuruşun? Korner. otuz üçüncü dakika. Emrah bırakmadı topun dışarı çıkmasına. İzin vermedi. Gönderdiği yerde kim var diye bakıyorum. Burak'ta kaldı. Bu tercih kulübede biraz tepki çekti diyebilirim. Burak Toker. üç kişiden sıyrıldı.
İki Burak.
Faul.
İki Burak'ta kazanan birlikte şimdi ikinci bölgeden tehlikeli sayılabilecek bir noktada serbest atış kullanacak ev sahibi Gölcük. Topun başında Akın. Sağ ayağıyla kavisli bir orta, kaleci Alperen. Tek yumrukta uzaklaş. Oğuzhan'ın şutu defansta dönüyor. Sağ ayağıyla kavisli bir orta, kaleci Alperen. Tek yumrukta uzaklaş. Oğuzhan'ın şutu defansta dönüyor. Bir kez daha defansta kornere çıkıyor top. Defansa çarpınca Oğuzhan'ın
Şimdi ani atak şansı Emirhan. Emirhan olmadı. Kaleci Alperen çıktı, kontrol etti. Kale vuruşunu kullandı. Yine Ebu Bekir, Oğuzhan ikilisi. Bu sefer Oğuzhan kazandı. Faul. iki on numaranın mücadelesinde bir kez daha serbest vuruş. Kadir. Bu arada Kadir yerde bir sakatlığı da olmuştu maçın içinde Kadir. Umarız önemli bir şey yoktur ve sağlık görevlileri sahaya giriyor. Belini tutuyor. Kadir'in önemli bir şey umarım yoktur. Dakika otuz altı sayın.
tribünü, evet tribünü ateşlemeye çalışıyor.
Şöyle yanıyoruz.
Şimdi kademede Oğuzhan Yılmaz, kaleci İlyas ve oyuncu değişikliği olacak herhalde. Ev sahibi takım Gölcükspor. Ve şimdi faul dedi. Bu karara içeride bir hayli hareketlik. Top uzaklaştırıyor Gölcük defansı. Hakan topu çıkmasına müsaade etti ancak topu çalıyor. Anılcan da öne çıktı. Yaptı hareket. Topu çalıyor. Anılcan da öne çıktı. Yaptı hareket faul. Anılcan'ın yaptığı hareket faul. Defanstan çıktı geldi o bölgede, sıkışan bölgede. Şimdi yine
İstediğini yapamadı bir kez daha. Serbay gene kaptırdı. Şimdi ani atak şansı. Emirhan ve Ebu Bekir.
pozisyon devam ediyor pozisyon.
Ebu Bekir.
Çizgi üstünde yakaladı sağ taraftan.
Yusuf'la Ebu Bekir. Yusuf'la Ebu Bekir. Kaleci çıktı. Kaleci tokatladı.
Ebu Bekir çok tekrar top kaybı. Topu kapan Doğu Gücü. Şimdi orta planda Ebu Bekir yardım. Ebu Bekir yardım topu alıyor ve yerde Ebu Bekir'in yaptığı harekete tabanı gösterdiği için faul diyor müsabakanın hakemi. Değerli spor
Oğuzhan. Şimdi bir kez daha. Ani atak şansı. Karşı karşıya. Bir şut kaleci Alperen. Belki de direkten dönen.
ancak sağ tarafa döndü Cabir.
Verkaç değerler geçemedi.
Cabir Olcay.
Burak.
Anılcan öne çıktı. Evet, birebir de oynuyor Burak'a karşı. Yerde kalınca Burak faul düdüğü çalıyor. Burak Toker otuz metrede diyebiliriz burada.
yirmi beş otuz metre civarında topun başında şimdi doksan sekiz numara Olcay Meydan. Olcay Meydan yanında Raif.
Ra kaldı.
Raif, Raif vuracak mı? Atladı. Olcay.
Olcay Alperen.
Oğuzhan'ı topla buluşturuyor. Kadir sol tarafta kanatta kendini gösterdi. Kaptan Burak ön tarafa çıkıyor. Orada Oktay Pop. Hemen Kaptan Burak'ın presi var. İkili pres var. Presten sıyrılıyor. Yerde kalıyor ve burada pozisyonda Mustafa
Bir kez daha Taç. Baskısını arttırdı. Dakika elli üç. elli dörde doğru gidiyoruz. İkinci yarıda dokuzuncu dakika. İçeriye doğru Anılcan korner.
riske girmiyor.
iki, üç, altı kişi içeride.
Çeyrek daireye topu koyuyor.
Raif bir kez daha.
Ceza alanı bayağı hareketli.
Penaltı noktası üzerine doğru Akın. Bir kez daha Anılcan. Topun genişlemi Tarık vazgeçti. Burak. Burak geçti. Bir şut dışarıya.
Sağ tarafa yüklenmiş durumda oyun. Oraya sıkışmış durumda.
Serbay, Anılcan.
Oğuz.
Şimdi bir şut şansı. Bir şut Alperen.
Alperen kalesinde devleşiyor. Arda arda Alper. Şu dakikalarda elli beşe kırk beş oynama, topla oynama yüzdelerini diyebiliriz. Değerli spor severler.
Korner kullanıldı. Arka direğe doğru bir kafa Alperen.
Alperen günün başarılı ismi Alperen bir kez daha çıkarıyor.
Raif. Şimdi Yusuf Ebu Bekir'in önüne. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Faul ve ilk kart. Gölcük adına elli altıncı dakika.
sekiz numara Cabir Coşar. Evet.
Takımı çevirse arkadaşlar daha müsait pozisyonda kalabilirdi. Şimdi korner kullanılmak üzere. İçeride dört Doğugücü takım, bir kafa faul. Serbest. Maç inanılmaz.
Muhammed Ali kornere çeliyor topu.
Maç inanılmaz bir tempo yakaladı şu anda Sayın Derya.
Evet, her iki kalede de hızlı oynanan pozisyonlarda orta alanı çabuk geçen kontrataklara maruz kalıyor. Şimdi topun başında Gölcükspor'da Oktay. Ceza alanı hareketi arkaya sektiriyor az farkla. Az farkla.
Faul bekliyor Yusuf. Yusuf, Ebu Bekir. Ebu Bekir.
ikiye iki, hatta üçe üçe üç diyebiliriz.
Ebu Bekir. Ebu Bekir. Burak. Burak şöyle baktı. Ara pası. İlyas. Hakikaten çok güzel kapandı.
Aramıza.
Maçın temposu onlara da sıra gelmiyor.
Evet.
Anılcan.
Top bir o kalede, bir bu kalede. Günün başarılı ismi Anılcan. Yine defansın emniyet sibobu. Her topta kafasını ayağını sokuyor. Yerde kalan sporcu için faul çıktı ve şimdi Sonrasında dedi, evet özellikle misafir takım yerden çalışılmış bir orta.
Yok, o, Erdoğan Hoca istedi.
Yakın direkte tehlike büyük. Kaleci Alperen, Hakan.
Alperen orada bir anda. Yusuf şimdi aynı
Yakın direkte tehlike büyük. Kaleci Alperen, Hakan.
Alperen orada bir anda. Yusuf şimdi aynı atak şansı olur mu? Yusuf.
dörde iki. Ters tarafta.
Yusuf.
Müthiş bir pozisyon. Burak hızlı gider mi?
Tayfun.
Tayfun Bebek.
Şimdi arka tarafa doğru. Çetin Turan.
Hiç sporda yakışmayacak bir hareket bunlar.
Şimdi Ebu Bekir. Ebu Bekir. Çetin. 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 Ebu Bekir. Burak'a doğru. Burak.
Ekseninde dön.
Çetin. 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 Kaleci. İlk anda ters ayak mı dedim ama iyi konumlanmış. Oldukça tecrübeli.
Kaleci topu biraz daha doksana tabir ettiğimiz uzak noktaya gidecek diye sol ayağını kısıp sağ ayağının üstünde yüklenecekti.
Ve faul.
Yapılan hareket faul ve gelen bir sarı kart var. dokuz numaralı sporcu
Burak araya girmek istedi. Akın. Şimdi ileriye doğru. Serbay indirdi. Anılcan. Yani Anılcan'la Alper'in uyumu.
presine devam ediyor. Gölcük Spor'da ikinci bölgede. Şimdi sol tarafta
Serhat orada. Serhat bir anda savunmaya geldi koşusunu görmeye, görülmeye değerdi. Faul. Yani hakikaten sarı kart.
Emrah Çalışlar yerde kaldı. Emrah'tan önce kademe topu uzaklaştırıyor. Taça çıkıyor.
Taç.
Şimdi
Serbay orada, evet.
evet, oyun bir anda hareketlendi o bölge.
Kenarında öyle Şimdi
Yapılan hareketi avantaja bıraktı müsabakanın hakemi. Daha sonra bir kart gelebilir. Hakan sol taraftan gidiyor.
Ebu Bekir içeride. Ebu Bekir geçti. Bir şut. İki hamlede.
Az farklı kartlarıyla yayınlarımızı izleyenlere teşekkür ediyoruz.
Akın. Anılcan istediği gibi uzaklaştıramadı ama Kaptan Burak.
Şimdi Burak
Burak.
üçe iki.
Serhat. Serhat.
Serhat.
Ebu Bekir'e mi kaptana verdi? Kaptanın bir adım arkasında. Kaptan bir kez daha şöyle döndü. Faul.
Ebu Bekir Yardım yerde kalıyor.
Şu yapılmaması gereken bir hamle. Hakemin buna itiraz etmesi lazım ve sarı kart.
Ve böyle bir pozisyon yok.
Yani hayır hayır.
Burak çıktı da.
Taçsa e, Doğu gücünün, faulse başka bir şey anlayamadım ben ama.
Şimdi öyle bir pozisyon, yardımcı hakem bir anda
Şimdi içeriye doğru bir kafa dışarıya. Sergen.
kanatta
Evet, Oktay Pop.
Oktay Pop değil, Olcay Mercan çıkmış oyundan.
Dakikalarda bakalım pozisyonlarda neler yaşanacak. Kaptan Burak
Hayri. Faul. Cabir'in yaptığı hareket faul. Duran top şansı.
Yılmaz. Şimdi oyun alanına girdi. Korner atışı Oktay Pop. Ceza alanı, tüm sporcular ceza alanı içerisinde.
Ön direk dışarıya derken düzeltiyorum, ceza alanında.
Burak'tan dönüyor top.
Oyun alanında. Bir kullanacak.
Topun başından ayrıldı.
dokuz kişi ceza alanında. Son top.
Kaleci de orta sahada İlyas. Orta alana kadar geldi. Son anlar, son ataklar ev sahibi adına.
Uzatmada üçüncü dakikadayız. Arka direk.
Yerden bir pas.
Kaleci Alperen. Tolunay'dan önce aldı.
Son pozisyonlar. Oğuzhan Yılmaz topun başında. Yanında
Hayri.
Ben geldim geçen hafta galip geldi Gölcükspor. Bugün ben sen mi geldin yendirdin de.
Tolunay.
Anda Oğuzhan yüksek bir top.
Anılcan.
Anılcan çıktı vurdu kafayı.
Hayri. Onur. Onur iki kişi arasında serbest vuruş. Ve kart geliyor. Bir kez daha. Şimdi on dört numara forması Emirhan. Emirhan. Emirhan attı. Tayfun. Tayfun. Tayfun içeri doğru kaldırdı. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Tayfun. Tayfun. Kaleye paralel gitti. Oyun alanında kontrol edecek mi Yusuf? Kontrol etti. Bir kez daha. İçeriye bir kafa, kaleci büyük ve gol! Bir kez daha. Şimdi on dört numara forması Emirhan. Emirhan. Emirhan attı. Tayfun. Tayfun. Tayfun içeri doğru kaldırdı. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Tayfun. Tayfun. Kaleye paralel gitti. Oyun alanında kontrol edecek mi Yusuf? Kontrol etti. Bir kez daha. İçeriye bir kafa, kaleci büyük ve gol!